Selamünaleyküm değerli tespih severler, hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte gümüş çakımı ve gümüş imameli tespihler, nakkaş işçilikli tespihlerden söz edeceğiz. Daha eskiden de buna benzer bir video yapmıştık ama elimizde çok yeterli tespih olmadığından tekrarlamak ve yenilemek istedim. Burada çok güzel işçilikli tespihlerimiz var. Sırayla sizlere onları tanıtacağım. Ne gibi işçilikler yapılmış bunlardan bahsedeceğiz. Eskisinden yenisine bir sürü tespih var burada. Hemen şuradan ilk başta sarı olanı alalım. Burada sıkma diye tabir edilen bir ürün görüyorsunuz. Çekimi gayet güzel. Arpa kesim ya da beyzi kesim de diyebilirim. Çok güzel işlemesi var. Zirkon taşlar işlenmiş ve imamesi gümüştür. 925 ayar gümüş. Çok güzel işçiliğe sahip bir tespih. Usta işi Murat Erden Usta'ya ait. Aynı şekilde aynı işçilik hitamesinde de var. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Bu nakkaş işçilik kimin hangi ustanın aklına geldiyse gerçekten bravo, çok güzel duruyor. Bunlardan çünkü çok çok tercih ediliyor bu zamanda. Bakıyorum tespih satan platformlarda dolu dolu var. Şöyle netlerse daha yakından da göstermeye çalışayım. Çok tatlı hareleri olan bir sıkma tespih. Hemen bırakalım ve ikinci tespihimize geçelim. Başka bir tarzda işlemeli yine. Çok görüyorsunuz, çok tatlı bir renk, yine bir sıkma. Buna zar da diyebiliriz. Zara da benziyor çünkü. Ama gerçekten çekimi de kendisi de çok muhteşem bir tespih. Yine usta işçilikli ve nakkaş işçilikli bir tespih. Görüyorsunuz. Adamlar bu işi yapmış ve muhteşem olmuş. Hitame de aynı şekilde gümüş nakkaş işçilikli, çok güzel. İkinci tespihimiz de muhteşemdi. Hemen üçüncü tespihimizi alalım. Bu onlara nazaran biraz daha zayıf işçilik ve daha yaygın, uygun da bir işçilik. Bu da aynı şekilde gümüş nakkaş işçilikli bir ürün. Ateş diye geçer piyasada. Ateş ürün. Bunu da bırakalım ve üstten şuradan sarıyı alalım. Çok güzel ateş. Aynı şekilde yine Murat Erden işçilikli usta işi bir tesbih. Bu da çok yaygındır. Görüyorsunuz. İmamesi ve hitamesi aynı şekilde gümüş arkadaşlar. Burada yukarıda eski bir oltu var. Erzurum oltusu. Hatta burada şurada da bir isim yazıyor.
Bana bir arkadaş bunu hediye etmişler ona. O da bana böyle sattı diyebilirim. Güzel gümüş püsküllü bir Erzurum oltu. Yanında da çift şerit şeklinde gümüş çakım yapılmış. Buna mıhlama da deniyor. Böyle ustalar bunları elle yapıyor. Tabi bu zamanda artık makinelerle, otomatik böyle otomasyonlu makinelerle, beyinli makinelerle bunlar işlenebiliyor. Hemen yanında kızıl kınalı kuka. Görüyorsunuz gümüş işlemeli güzel eski de bir tesbih. Kenarda duruyordu. Ben de sizlere bunu videoda paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi işlemesi gayet güzel. Çeşme bülbül diyorlar buna. Bu şekilde kavisli bir şekilde duran işlemeye çeşme bülbül diyorlar. Burada yine nokta çakımlı. Bu Erzurum oltusu değil, bu da Gürcü taşı, Rus taşı dedikleri taş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel 3-4 noktalı, üzerinde bayağı çakım var bunun da. Burada çok eski bir Erzurum oltusu. Bu da pirinç işlemeli. Bayağı eski. Eski kullanılmış ve çekilmiş bir tesbih. Bunu da böyle bırakıyoruz ve yeni tesbihlerimize geçiyoruz. Şimdi bununla işimiz kalmadı. Bu kutuyu kenara alacağım. Çünkü biraz daha üst düzey olan kutu geliyor şu anda. Bu bir tık daha üst düzey onlara nazaran. Gördüğünüz gibi bazı tesbihler gümüşten gerçekten çakımdan kendi rengi gözükmüyor. Hemen ilk tesbihimizle başlayalım. Işık da zaten belli etti kendini. Yeşil bir ateş malzeme. Görüyorsunuz. Üzerinde 10.000'den fazla çakım var bunun. Yani kesme bir tesbih. Gerçekten. Ve bunlar yapıştırma değil arkadaşlar. Şöyle yandan baktığınız zaman 1 milim kadar neredeyse içeri giriyor bu. Şöyle gösterebilirsem. Çakımları ben tabii ki görebiliyorum. Kamera o kadar net göstermiyor. Evet, şu anda gözüktü. Bakın alt kısımlarda çakımlar içeri içeri yapılmış. Yani bu yüzeyini delerek bunun bu şekilde baklava dilimi gibi bunları işliyorlar. Ve bunlar gerçekten piyasada da ciddi rakamlara satılıyor. Çünkü üzerindeki gümüş çakımlar bin ayar tel şeklinde yapılıyor. Çok güzel, imamesine kadar her yeri gümüşlü görüyorsunuz. Kıymetli bir işçiliğe sahip tesbih. Ateş malzeme. Bunu asalım ve diğer ikinci tesbihimize geçelim. Bu da bir ustanın, Erbabacan atölyesinin çakımlı tesbih. Bu da gümüş işlemeli halkalı imamı. Şöyle yakından işçiliğini gösterelim. Gerçekten inatçılık etmese çok güzel gösterebileceğim ama burada görüyorsunuz 4 tane halka var. Şurada da ustanın, atölyenin imzası var. Görüyorsunuz. İtamede de aynı şekilde gümüş çakımlar baklava şeklinde. Tesbih komple. Küçük boyda bir tesbih değil. Çekimi de gayet keyifli ve koleksiyonluk bir ürün. Görüyorsunuz. Çok tatlı bir ateş. Hemen üçüncü tesbihimize yer verelim. Bugün sizlere işlemeli ve nakkaş işçilikli tesbihlerin ziyafetini verdirtmek istedim. Çok güzel bir ateş daha görüyorsunuz. Çok tatlı. Şeffaf delim yapılmış. Mükemmel bir kesme. Kesme severler için gerçekten bulunmaz nimet diyebilirim. Bu da çakım. Bunların hiçbiri yapıştırma değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel bir malzeme. Gerçekten şöyle yapalım. Ok gibi kesme dedikleri olay işte. Şu anda tutmuyorum bile yani. Gerçekten ağır bir tesbih. Şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz. Adamlar bu işçiliği yapıyor. Gerçekten çok beğendiğim işçiliklere sahip tesbihlerim. Yani koleksiyonuma gerçekten renk katıyor bunlar. Çünkü herkes, Allah herkese nasip etsin. Çok güzel tesbihler. Sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu arada bu kalem işçiliklerde tabii şu imame mesela görüyorsunuz. Nakkaş imame diyorlar bunlara ya da nakkaş hitame. Bu şekilde gümüş olarak yapılıyor. Bu da Ali Hasırcı ustamıza ait. Şurada da sikkesi var, imzası. Osmanlı harfleriyle yazılmış eski. Çok güzel. Burada işlemler şöyle. Şurada bir boru var arkadaşlar, gözüküyor zaten. Bu mahjong oyun taşı. Çin dominosu diyebiliriz buna. Piyasada birçok ismi var. Şöyle patinlerinden de gösterebilirim. Görüyorsunuz, çok hoş bir tesbih. Çekimi de muazzam, eski katalin zaten. Eski katalin taşlardan yapılıyor bu. Bu boruya bunları sırayla diziyorlar ve yapıştırıyorlar arkadaşlar bu gümüşleri. Aynı şekilde hitamede de mevcut.
Manjong tespihler zaten çekim kalitesi olarak yüksek, yani çeken daha önceden kullanmış biriyseniz bilirsiniz. Sesinden de zaten duyduğunuz gibi. Üzerinde de eski patinler var. Bu tespih beyazdı. Bunu çok sevdiğim bir kardeşim Deniz'den aldım ben. Karşılıklı tespih değişikliği yaptık ikimiz. Güzel tespihlerimiz vardı ikimizin de. Bu şekilde birbirimizle değiş tokuş yapmış olduk. Çok tatlı çekimi var. Kendisi bunu aldığında beyazmış. Gerçekten beyaz bir hamurun bu şekilde kreme dönmesi, renk alması çok güzel. Tabii çekimin ne kadar çektiğinize, çekim sıklığına da bağlı olarak değişiyor renk alması. Katalin fazla renk almaz zaten, bundan biraz daha belki koyulaşabilir. Burada Erzurum oltusu yine 10 milim. O kadar kapsülden sonra küreyi çekmek biraz daha zorladı. Çok tatlı. Böyle. Üzerinde firuze ve mercan işlemişler. Erzurum oltusu. Görüyorsunuz. Erzurum oltu biliyorsunuz bizim ülkemizin gururudur yani. Erzurum oltu taşı. Müthiş bir tesbih. Yine üzerinde yuvarlak yuvarlak balığa benzer desenler yapmış ustamız, ellerine kollarına sağlık. Bu arada bu tespihin ustası da Kamil Hu. Onu da sizlere buradan belirteyim. Bazen unutuyorum, daha önceden usta ismi vermediğim için unutabilirim arkadaşlar. Hatalarımız olursa affedin. Belirtmediğimiz bir şey varsa. Videom bu kadardı. Nakkaş işçilikli ve gümüş çakımlı tesbihleri size anlatmaya çalıştım. Tabii ki ustalarımız kadar anlatamayız. Biz bildiğimiz kadar anlatıyoruz. Dediğimiz gibi eksiklerimiz olursa affedin. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda da farklı konular hakkında video çekmemizi, farklı tesbihler hakkında, türler hakkında video çekmemizi isterseniz de yorumlar bölümünde bize belirtirseniz sevinirim. Hepinize hayırlı günler.